Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü video makyaj içerikli olacak. Tabii ki sizlerle günlük videolarımı da paylaşacağım. Çeyiz videolarım da kaldığı yerden devam edecek. Ama bugün bir değişiklik yapıp sizlere bohçamdaki makyaj malzemelerini, nemlendiricilerimi falan göstermek istedim. Sizler benden kendimi tanıtmamı istemişsiniz. Öyle bir video da çekeceğim yakın zamanda. Bugünkü videom da bu şekilde olsun dedim arkadaşlar. Siz alta yorumlara benden nasıl videolar istiyorsanız yazın. Ben sizlere onları seve seve çekeceğim. Şöyle Maybelline'in rimelinden başlayalım arkadaşlar. Maybelline'in bu rimelini gerçekten çok severek kullanıyorum. Bence aranızda da bunu kullanan vardır. Bu ürün gerçekten ödüllü bir ürün diye düşünüyorum. Çok kurtarıcı, çok kalıcı bir ürün. Ben bunu 65 TL'ye almıştım. Ben indirimleri yakalayamadım arkadaşlar bohçamda. Ne Watsons ne de gratis indirimde değildi. Sizler yakalarsanız 30 TL, 35 TL civarında falan bu ürünü alabilirsiniz. Sonra L'Oreal Paris'in nem terapisi aloe vera suyunu aldım ben. Benim cildim çok kuru olduğu için zaman zaman gerçekten aşırı derecede kuruyor. Özellikle de kış aylarında. O yüzden devamlı nemlendirmem gerekiyor ve nemlendiricileri de iyi seçmemiz gerekiyor. Çünkü cildimizi kızartabiliyor, tahriş edebiliyor. L'Oreal Paris'in bu nemlendiricisi gerçekten çok güzel bir nemlendirici. Çok severek kullanıyorum. Bunu da 65 TL'ye almıştım arkadaşlar. Dediğim gibi ben bohça zamanımda indirimleri yakalayamadım. Sizler yakalarsanız tabii ki de daha uygun fiyatlara alırsınız. Tekrardan Maybelline'in bu gözaltı kapatıcısını çok severek kullanıyorum. Bunu da bohçamda 50 TL civarıydı aldığımda. Bunun da yoğun kapatıcı etkisi var arkadaşlar. Aranızda kullananlar mutlaka vardır. Çok güzel bir ürün. Bunu da indirimlerden alırsanız 25-30 TL civarında olması gerekiyor. Şöyle Neutrogena'nın bir nemlendiricisini de aldım ben. Dediğim gibi cildim çok kuru olduğu için devamlı nemli tutmam gerekiyor. Bu da yoğun nemlendiriyor arkadaşlar cildimize. Bunu da tavsiye ediyorum. Bunun fiyatı uygun. Bu 25 TL arkadaşlar. Ve ben indirimde olmadığı halde 25 TL'ye aldım. Sizler de daha uygunu alabilirsiniz. Şu şekilde tekrardan göstereyim.
Normal ve karma ciltler içinmiş. Benim cildim çok kuru olduğu için bu da cildime çok iyi geliyor. Bunu da normal hayatımda kullanıyorum. Bohçama da zaten kullandığım ürünleri aldım. Bohçamda da bu ürünleri tercih ettim. Şöyle bir bebek yağı aldım arkadaşlar. Bebe yağı. Bununla da kollarımı, bacaklarımı falan nemlendiriyorum. Sizler de eğer ki benim gibi kuru cilde falan sahipseniz bunu tavsiye ediyorum. Bunun da fiyatı 10 TL idi. Şuradan Nivea'nın makyaj temizleme suyu var. Bu da çok kullanışlı bir ürün. Bir aldığınızda zaten şu gördüğünüz ürün size 1,5-2 ay gidiyor. Çünkü gerçekten tek bir seferde tertemiz ediyor. Bunu da ben 25 TL'ye almıştım arkadaşlar. Nivea'nın makyaj temizleme suyunu. Bunu da şöyle bırakalım. Şöyle bir de aseton aldım arkadaşlar. Bunlar asetonlar zaten uygun fiyatta. Bu da 12 TL civarı falan olması gerekiyordu bunun da. Şöyle Flormar'dan bordo renk oje aldım. Bir de şöyle sedefle parlak bir oje. Bunu nişanlım sağ olsun. Buradan ona da selam söylüyorum. O seçti. Buradan Maybelline'in Fit Me serisinden bir fondöten aldım. Fondötenleri de çok güzel Maybelline'in. Özellikle Fit Me ürünlerini de çok beğeniyorum. Bunu da yoğun kapatıcı etkisi var arkadaşlar. Eğer yüzünüzde kirliyse falan Maybelline'in Fit Me fondöten serisinden tavsiye ediyorum. Çok güzel bir ürün. Bunun fiyatı 55 TL idi ama ben indirimde alamadığım için bu kadar yüksek bir fiyata aldım. Sizler daha uyguna bulabilirsiniz dediğim gibi. Sonra Ipana'nın diş macunu, diş fırçası. Bu zaten klasik. Şöyle ben far aldım. Şöyle göstereyim. Kapağını açabilirsem de göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Şu renkler var. Bunları zaten çok severek kullanıyorum bu renkleri de. Sizler de eğer ki kullanmak isterseniz bu renklerden bu far paletini tercih edebilirsiniz. Ama bunun da fiyatı biraz pahalıydı. Bunu da 75 TL'ye aldım. Ama dediğim gibi gene indirimleri yakalayamadığım için bu fiyata aldım.
Burada da bir far paletim var arkadaşlar. Tekrardan bunu hem allık olarak hem far olarak kullanabilirsiniz. İçinde highlighter'ı var. Şeftali tonları ve pudra tonları var. Pembe tonları, şeftali tonları, highlighter'ı. Bu şekilde karışık bir palet almak istedim. Böyle daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ayrı ayrı almaktansa tek seferde almak bence daha mantıklı. Zaten hem bunu allık olarak hem far olarak kullanabilirsiniz. Ve içinde highlighter'ı da var. Yani bence çok güzel bir ürün. Sizlere de tavsiye ederim. Bunun da fiyatı 65 TL'ydi. Dediğim gibi ben indirimlerden hiçbir şekilde faydalanamadım. Ama sizler indirimleri takip edin. Mutlaka ve mutlaka bu gösterdiğim ürünlerden alın. Şöyle bir de kulak çöpü aldım arkadaşlar bohçama. Düştü. Şu şekilde. Bir de şöyle bir kese almışım arkadaşlar. Önce kulak çöpleri zaten biliyorsunuz 5-6 TL falan. Bu keseden de aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da 10 TL'ye aldık. Şöyle şurayı toparlayayım. Sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle aramızda evlenecek olanlar, nişanlanacak olanlar, bohça yapacak olan arkadaşlar varsa bu çantalardan tavsiye ediyorum. Valiz görünümlü zaten bu. Biz bunu 50 TL'ye aldık. Ben sandık almak istemedim arkadaşlar. Sandıkların modası geçti. Bunlar hem daha şık hem daha modern hem daha kullanışlı. Sizlere de bunlardan tavsiye ediyorum. Bu şifreleniyor arkadaşlar. Ben daha şifre yapmayı öğrenemedim. Bilmiyorum nasıl olduğunu. Ama bunu bence kasa olarak da kullanabilirsiniz. Şifresi var bunun. Şifreye giriyorsunuz. Hiçbir şekilde kimse açamıyor. Bunu da sizlere göstermek istedim. Benim bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aşağıya da yorumlara sıradaki videomu sizler seçerseniz çok sevinirim. Herkesi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.